Merhaba kıymetli arkadaşlar, değerli dostlarım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği, şimdi birçok mesaj alıyorum. Senin ağaçların ne durumda? Bir dünya uygulama yaptın, seni takip ediyoruz. İşte biz de uygulama yaptık. Senin videoda gösterdiğin e, zeytinler gibi olmadı veya bir kısmı ona benzedi. Yaprak şekli olarak, renk olarak, canlılık olarak. Bir de Şubat ayının ortasına geldik. Şubat ayının ortasında gübre olarak ne kullanmalıyız diye birçok sorular geldi arkadaşlar. Şimdi bu soruları sizlerle beraber teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar. Değerli kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bildiğiniz üzere bu büyük tarlanın içerisinde üç sıra zeytin bana aitti arkadaşlar. bir, iki ve üç sıra zeytin bana aitti. Bu traktörün yanındaki küçük zeytinle beraber üç. Koperas ve agro tarımın faydalarını hala anlamayan insanlar var arkadaşlar. Ve her videomda da bunları sizlere an ve an, yani fazla uzağa gitmeden altı metre sağındaki zeytinden örnek gösteriyorum her seferinde. Şimdi arkadaşlar şu zeytin bana ait arkadaşlar. Bakın. Her seferinde birçok videoda bunun aynısını yapıyorum. Hemen sağ tarafında bakın. Zeytinin kök kısmından şu kök kısmına kadar olan mesafe altı metre. altı metre sağındaki zeytine bakın. altı metre sağındaki zeytinde agro tarım uygulaması yapılmamış bir zeytindir. Bakın arkadaşlar, yapraktaki hastalıklara, biraz rüzgar esiyor, şöyle tutmam lazım. Yapraktaki cansızlıklara, ağacın adeta besinsiz olarak kendinden geçmiş, ben bittim diyen bir hali var. Bunu sizlerle bütün videolarımda paylaşıyorum. Hemen solunda altı metre, bakın arası altı metre, fazla uzağa gitmiyoruz. Buyurun arkadaşlar. Yapraklara bir bakın arkadaşlar. Şu üzerindeki lekeler kafanızı karıştırmasın. Ee, bizim agro tarımın ikinci uygulamasında sıvı kükürt vardı arkadaşlar. İkinci listemizde bu ondan kalma. Yani bunlar herhangi bir hastalık, pamuklu bit falan değil bakın. Zeytini görüyor musun arkadaşlar? Yaprağındaki canlılığı. Hemen altı metre sağındakine bakın. Az önce yine baktık.
Agro tarımın farkı bu arkadaşlar. Fark gözle rahat bir şekilde görülebiliyor. Rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bu yapraktaki vitaminin, mineralin, ağaçların zamanında ve ne istediğini bilerek bilinçli bir şekilde Agro ailesi olarak mühendislerimizin hazırlamış olduğu gerek besin değerlerini uygulayarak ağaçlarımızı bu şekilde canlı, gür ve neşeli halde tutuyoruz arkadaşlar. Agro tarımın faydaları bunlardır arkadaşlar. Şimdi ikinci bir sorumuz olan sorumuza geçelim. Şubat ayının ortasına geldik. Zeytinlerimize ve siz de videolarınızda hiçbir şekilde topraktan gübre uygulaması girmediniz. Veya topraktan herhangi bir hasattan sonra bu zamana kadar gübre tarzı bir şey uygulamadınız diye birçok sorular aldım. Bunun hakkında video yapar mısınız diyen arkadaşların soruları çoğaldığı için sizlerle bugün bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ben Osmaniye ili Düzce ilçesine bağlı Elle kasabasında zeytin üretimi yapıyorum. Bunu beni izleyen birçok arkadaşlarım biliyor. Arkadaşlar bu sene, yani bu dönem yağış olarak bu memlekette az bir yağış aldık. Yani Şubat ayının bu zamanına kadar az bir yağış aldık. Ve yağışlarımızda da az olduğu için topraktan gübre uygulaması yapmadık bu zamana kadar. Bu uygulamayı da ben kafama göre yapmıyorum arkadaşlar. Bizim Agro Tarım'ın, Agro ailesinin ücretsiz danışmanlığını sizlere danışmanlık yapan zeytin üreticilerine, yani agro tarım denince aklınıza arkadaşlar şu gelmesin. Bu sadece zeytinle uğraşan bir tarım firması ve besin ilaçları üreten bir firma olarak bunu anımsamayın. Agro tarım topraktaki, toprakla uğraşan bütün çiftçilere hizmet veren bir tarım kalitesidir arkadaşlar. Ha ben zeytinle uğraştığım için sadece zeytin videoları çekiyorum. Bu hububatta da agro tarım var. Mısır'da da agro tarım var. Şeker pancarında da agro tarım var. Yani toprakta oluşabilecek her şeyde agro tarım sizlere hizmet veriyor. Şimdi konuyu dağıtmadan arkadaşlar, Agro ailesinin ücretsiz çiftçilerimize danışmanlık yapan güzel, kaliteli ve tecrübeli ziraat mühendisleri var arkadaşlar. Bu mühendislerin doğrultusunda biz hareket ediyoruz. Yani ben kafama göre bir hareket etmiyorum arkadaşlar. Gerektiğinde birkaç tane mühendis arkadaşım var. Telefonla irtibata geçiyorum. Gerek telefonla gerekse bahçemi gelip canlı olarak gezerek bana burada talimatlar veriliyor. Yani şunlar yaparsak güzel olur. Veya ağaca şu uygulamayı girersek iyi olur. Ne bileyim ağacımız şunu istiyor, bunu istiyor gibisinden. Bu tamamen agro tarımın çiftçilere ücretsiz olarak vermiş olduğu bir hizmettir arkadaşlar. Şimdi yine bazı arkadaşlar kızacak. Ya ne kadar çok konuşuyorsun, ne anlatıyorsun, niye gübreyi söylemiyorsun? Değerli güzel kardeşim, havalar kurak gittiği için, yani bu yıl istenilen yağmuru alamadığımız için ağaçlarımıza zarar gelmesin diye topraktan toprak gübresi dediğimiz dört on beş, on sekiz kırk altı, yirmi yirmi gibi gübreleri biz uygulamadık. Yani ben de uygulamadım, uygulamayı da istemedim. Şimdi bu saatten sonra arkadaşlar on sekiz kırk altı, D A P, yirmi yirmi, dört on beş, üç on beş gibi gübreler artık zaten kullanılmaz. Neden? Ağaçlarımız artık yavaş yavaş uyanma dönemine geçiyor arkadaşlar. Bu yavaş yavaş uyanma döneminden sonra arkadaşlar, yani bizlere sürgünlerimiz zaten oluştu. Bilen biliyor, bakın arkadaşlar. Sürgünlerimiz devam ediyor. Bakın maşallah subhanallah. Bu bakın arkadaşlar, şuradan itibaren hasattan sonraki aldığım sürgüne bakın arkadaşlar. Bakın hasattan sonra buradan başlamış. Şöyle daha güzel net bir açıdan sizlere çekeyim. Yani yirmi santimden uzun bir şekilde sürgün aldım. Bakın on santimlik, beş santimlik yeni sürgünlerim belli. Bunu Agro Tarım ailesine borçluyuz. Kendilerini bu çiftçilere vermiş olduğu hizmetten dolayı ne kadar da teşekkür etsek azdır. Bordo bulamacı sıkan çiftçiler veya farklı uygulama yapan çiftçilerde hala şu sürgünler yok arkadaşlar. Bunlar zeytinin uyanmasını bekliyorlar. Değerli arkadaşlar, gübremiz konusuna geçelim. Şimdi zeytinde var ya, anlatılacak çok şey var. Konuşulacak çok şey var. Şimdi her ağaca baktığımda aklıma farklı bir şeyler geliyor arkadaşlar. Yani bu yüzden konular fazla saptırılıyor, fazla uzağa gidiyor. Bazı arkadaşlarım kızıyor, ya ne kadar çok konuşuyorsun, hemen söyleyeceğini söylesene.
Abi her ağaca baktığımda aklıma farklı bir güzellik geliyor. Aklıma farklı bir canlılık geliyor. Farklı bir gürlük geliyor. Zeytinlerimiz de arkadaşlar Şubat'ın sonu ile, yani Şubat'ın sonuna doğru yirmi beşi otuz gibi veya Mart'ın başı gibi arkadaşlar bu bölgede şeker gübresi kullanırsak bu yıl bence ağaçlarımızın verimi açısından ve ağaçlarımızın bedenlerine güzel emilebilmesi için, ağaçlarımızın damarlarına iyi alabilmesi için şeker uygulaması yapacağız arkadaşlar. Halk arasında şeker gübresi olarak biliniyor. <coughs> Bu gübreyi uygulayacağız. Şubat'ın yirmi yirmi beşinden sonra Mart'ın başı gibi bu yılki uygulayacağımız gübre programımız bu arkadaşlar. Gübreyi ağacımızın yaşına göre yüz gram gelebilecek şekilde, yani ağacımızın taç hizası dediğimiz, yani şu yaprakların son bulduğu hiza. Bakın daha önceki gübrelerimizin de buradaki gücü belli. Ağacımızın taç hizasında yeşermiş otlar çok. Neden? Sürekli gübreyi böyle taç hizasında kullandığımız için gübrelerin kalıntıları, azotları, asitleri hala bakın devam edebiliyor. Bunu çıplak gözle de ot sayesinde de görebiliyoruz. Bakın diğer ağaçta da o şekilde taç hizası yeşermiş. Bu ağaçta da böyle, bu ağaçta da böyle. Topraktan da bu yıl gübre uygulaması yapmamıştık sizlerle beraber. Bugünkü videomuzun amacı arkadaşlar sizden gelen soruları yanıtlamaktı. Agro tarım ne işe yarıyor, faydaları neler diye gelen sorulara yine zeytin ağacımın fazla uzağında değil, altı metre sağındaki ağaçtan örnek göstererek yola çıktık. Ve ağaçlarımızdaki kış uygulamasını, topraktan gübre uygulamasını yapmama sebebimizin yağışlardan olduğunu sizlerle beraber paylaştık. Ağaçlarımızın canlılığını, gürlülüğünü sizlerle beraber paylaştık. Ve ağaçlarımızda Şubat sonu Mart başı gibi Ağaç başına yüz gram gelebilecek şekilde şeker, halk arasında şeker gübresi olarak bilinen gübreyi uygulayacağımızı sizlerle bu videoda açık ve net olarak masaya yatırdık. Zeytin bahçemizde değerlendirdik. Şimdi ağaç başına yüz gram nedir diye hala soran arkadaşlar var. Değerli güzel kardeşim, şu ağacın on yaşındaysa bu ağaca bir kilogram gübre atacaksın. Yani yüz grama tekabül ediyor yaş sonuna. Ha benim ağaçlarım on beş yaşında, ben bir buçuk kilogram uygulaması yapacağım. Çok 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 gelen sorulardan bir tanesi de arkadaşlar, bu traktörü satıyor musun? Değerli güzel kardeşim, ben bu traktörü satmıyorum. Ben bunu özel olarak bu zeytin bahçesi, bakın arası dar diye bu traktörü kullanıyorum. Bu benim yedek olan traktörüm. Başka bahçemde bu traktörü kullanmıyorum. Başka traktörüm var, onu kullanıyorum. Bu sadece bakın ağacın arası dar olduğu için, şu mesafeyi kurtardığı için ben bu traktörü kullanıyorum. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Emeğe saygı için arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirsek inşallah bizler de sizlere daha güzel bir video, daha güzel bir zeytin bahçesinde ve güzel verimlerle yayın yapacağız sizlere arkadaşlar. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.